Rüyada güvercin görmek ne manaya gelmektedir? Rüyada güvercin görülmesi genellikle hayırlı eşe, kısmete yorumlanmaktadır. Rüyada güvercin görmek çok büyük servet ve mal sahibi olmaya işarettir. Rüyada güvercin görmek doğal afete, iftiraya uğramaya, hayırlı kısmete, hayırlı evlat sahibi olmaya, kendi eliyle zarar vermek, başkasına zarar vermek gibi pek çok farklı yorumları vardır. Rüyada beyaz güvercin görmek en hayırlı bir rüya olarak kabul edilir. Rüyada güvercin görmek ferahlığa, maddi yönden huzura kavuşmaya, kazanç elde etmeye, gönlün ferahlamasına, hayatında aradığı mutluluğu tatmaya işarettir. Rüyada mavi güvercin görmek ise hamarat ve iyi bir kadın ile beraber olunacağına yorumlanır. Aynı zamanda kişinin hayatındaki davranışları, yetenekleriyle herkesin beğenisini kazanacak bir hanıma işarettir. Rüyada güvercin görmek rüya sahibini rahatlığa, ferahlığa sevk edecek demektir. Rüyada güvercin eti yemek ise hasta kişiler rüyada güvercin eti görmeleri halinde sağlıklarına kavuşacaklar demektir. Ölüm döşeğinde olan kişi bu rüyayı gördükten sonra şifa bulacağına alamettir. Rüyada güvercin verilmesi ise eğer rüyada kendisine bir güvercin veriliyorsa şifa anlamına gelmektedir. Sahibi tek bir güvercin uçurduğunu görürse bu durum hastalık bulmak manasına da gelebilir. Rüyada güvercin avlamak ise bu ani durum masum bir kişi hakkında dedikodu ve gıybet ettiğine işaret etmektedir. Bilindiği gibi gıybet etmek çok büyük günahlardan biridir. Rüyasında ateşli silah ile güvercin vurduğunu gören biri tövbe ederek bu günahından vazgeçmesi çok önemlidir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.